Şu an kayıtta mıyız?
<laughs> Belki de değiliz. Bunu kimse bilemez. Furkan zaten hep bir belirsizlikle şaşırıyor böyle.
Bilmiyorum, her şey olabilir.
Kayıtta mıyız, değil miyiz, neredeyiz falan. Allah olabiliriz, olmayabiliriz. Şimdi Cemal Tex bizden kum istedi. Biz de götüreceğiz. Her ne kadar sevmesek de, her ne kadar Allah onların belasını verse de bu sonuç itibariyle bir iş ve götürmek zorundayız. Burada şu anda kaç arabayız? bir, iki, üç, dört, beş, altı araba Cemal Tex'e kum götüreceğiz. İstanbul Daş Ocağı'ndan çıkıyoruz ve Edirne'deki Cemal Tex'e gidiyoruz. Edirne'nin girişine bina inşaatı yapıyorlar bildiğiniz üzere.
Lan en rahatı benim tuş dizimim var ya.
Daha yemek yiyor kodumun malı.
<laughs> Karpuz yiyor.
<laughs> Karpuz yiyor. Allah Allah.
Karpuz yok.
Karpuz yiyor. Ye ye Cem. Ne oldu?
Aa, Yüksel abi. Şimdi bu Kerem'in sağ tarafında şey var ya. Sanki döküyorlar da oradan geçiyormuş gibi bir şey var. Öyle mi?
Evet, evet.
İyiymiş.
<laughs> Bu kadar mıydı böyle?
Evet, bu kadardı.
Döküyorlar da geçiyormuş gibi şey var. Evet.
E bu makineler yere döküyor, sonra ne oluyor bu kumlara, taşlara?
Ne bileyim, hiç kum olmadım ki hayatımda. Herhalde buradan eleniyor, sonra da şu ucundan çıkıyor. Baksana ucuna gel.
Evet evet çıkıyor ama bunları böyle sürekli birikir.
He. O zaman gelip alıyorlar, dampere yüklüyorlar Mehmet.
Doğru. Evet. Evet tamam.
Evet ya, bu zor olmamalıydı.
Sonra da kullanıyorlar. Sonra da kullanıyorlar.
Evet yani üstünde yuvarlanacak halleri yok. Kullanıyorlar. Ne bileyim.
O da olur ya.
Gerçekten bravo sana Mehmet. Mehmet böyle bu tarz olayları çözerken zorlanıyor mu? Hani nasıl hissediyor?
Ya çözemiyorum genelde.
Ama ben senin beynine hayranım yani.
<clears throat> O yüzden.
İyi bir beyin var sende.
Evet, teşekkür ederim.
Bunu kimse çözemez çünkü. Bak buradan geliyormuş da burada ucundan çıkıyormuş da.
Her evet.
Oo.
Herkes öyle der.
Evet.
Karpuzum bitti ağzım.
Sakat herif ya.
Ya ne diyorsun sen bana?
Ya ne diyorum ben sana ya?
<laughs> Bana ne diyorsun lan?
Karpuz iyi miydi Cem? İyiymiş iyiymiş.
Ucu ucu.
<laughs> Yedim.
yedi araba gidiyoruz. Cemal Tex'e, Edirne Cemal Tex'e. İlk önce altı arabaydı. Sonra yedi olduk. Burada duran iki araba doğurdu falan diyormuşum. Öyle olmadı. Bir araba daha kum istediler. <laughs> Kazan doğurdu muhabbetine döndü. yedi araba olduk. Şimdi abi tırlarımızı bir yorumlayalım. Ben şimdi dedim ki arkadaşlara gelirken o asimdatçılara dedim ki Cem yap bakayım.
Vasimlatçı.
Çok güzel yapıyor. Vallahi sırf Cem bu kadar güzel asimdatçı dediği için bence bir asimdatçı seviyesine basılır. Yani sürekli soruyorsunuz oyunlara ve videolara nasıl katılacağım diye. Seviye üçten asimdatçı almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ayrıca Discord'da da gelmeniz lazım. Şimdi ben dedim ki abi harfiyat çekeceğiz. Herkes dedim kendi kafasına göre yeni D A F'ları yapsın. Yeni D A F'ların bu bölüm harfiyattaki performansına bakacağız. Acaba nasıl? Yani bir Scania değildir gene ama yine de ön yargılarımı bir kenara bırakıp bakacağım. Şimdi öncelikle kendi tırımı göstereyim. Gördüğünüz üzere böyle alt tampon plastik, böyle rüzgarlı falan yok. En boş paket bir D A F aldım ve gördüğünüz üzere normal ayna var. Hani kameralı ayna yok. Mehmet'te de yine aynı şekilde, sadece Mehmet'in kabin birazcık büyük. O birazcık böyle gerçekçiliği törpülemiş ama Mehmet'in de yine kameralı aynası yok. Bu güzel bir şey. Şimdi harfiyattayız. Kameraya daş gelirse ne olur? Ne olur arkadaşlar?
Kırılır.
Hiçbir şey olmaz.
Kırılır.
Kırılır.
Yani yarrağı yeriz kameraya eğer taş gelirse, açık söyleyeyim. Onun için aynalı kullanıyoruz gördüğünüz üzere. Aynaya taş gelsin problem değil. Bu aynanın için değiştirirsin. yüz iki yüz liradır yani, fazla şey olmaz. Onun için biz aynalı tercih ettik. Şöyle azıcık ilerleyelim. Buradaki arkadaşlar neler yapmış. Burada Traktör T V var. Burak var. Burak gördüğünüz üzere acemi bu işlerde kameralı ayna takmış. Aynı şekilde Cem de o şekilde ve İlker abi de o şekilde. O da kameralı ayna takmış. Ayrıca İlker abinin önünde yedi yüz otuz falan yazıyor. V sekiz yazıyor. İlker abi Nedir bu işin hikmeti?
Bu işin hikmeti Scania'dan kurtulamamamız. Scania'cı Scania'cı kalacağız.
Anladım.
Bakalım alış kodladık ya.
Yani bu kodladınız mı siz?
Buradan da Yiğit'e selam olsun.
Yiğit mi kodladı bunu?
Aynen.
Gerçekten bir daha kodlamasın yani, bunu kodlayan da koyayım, böyle tır mı kodlanır? Önde yedi yüz otuz yazıyor, V sekiz yazıyor. Yani bari düzgün bir yerlere koysaydınız efendim Burak.
Abi benim de bak giderken belki motor sesinden anlarsınız. Bende de yedi yüz elli beygir var ama yanda bak göstergene hiç şey yok. O yazılar çıkmıyor.
Evet bak, kodlayan adam kodluyor. Her ne kadar koda karşı da olsam da yani kodlayan kodluyor. Ona sıkıntı yok. Bizim arabamız dört yüz elli beygir arkadaşlar. Fakir spek. Böyle şu ana kadar en gerçekçi Mehmet'le benimki. Yani bir numara benimki. İkinci Mehmet. Siz de yorumlarınızı yazın. Hemen şurada iki tırımız daha var.
Ya sizinki?
Onlara da bakalım. Evet, burada Kerem'in tırı var. Kerem'in tırına bir bakıyoruz. Yan kapama takmış. Gene ayna takmış. Kameralı aynadan takmamış. O da güzel bir hareket. Yanında da Furkan var. Ve Furkan da birazcık elenmiş abi. Kameralı ayna takmış. Acemilik. Hani harfiyatta bunları düşünmeniz lazım. Bizimki gene en baba harfiyat tırlarından bir tanesi. O zaman yavaştan yola çıkalım. Yüklerimizi teslim edelim. Haydi bismillah. Mehmetçim alalım seni önden. İmdatımızı salalım. Yeni DAF'lar acaba harfiyatta nasıl olacak?
Mesela bu ledlerde D A F yazıyor.
Nerede yazıyor D A F?
Vardı.
Ledlerin o birazcık yakınlaştır sıfır kamerasını
Farların bak.
Ha onu biliyorum.
Abi
farlarda.
Da, D A F Lighting System falan yazıyor. Güzel detaylar ya. Şimdi Burak'a yol vereyim ben. Burak sen geç önümden. Mehmet'in arkasından devam et. Yavaş yavaş.
Beni sıkıştırmazsam.
Evet, Mehmet çok zor bir dönüş alıyor şu anda arkadaşlar. Gel gel gel. Mehmet gel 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 gel.
Mer.
Oo, al öne al al öne.
Yeter mi? Tamam.
Devam et. Devam et. Korkma, gel gel bu yanlı gel ha.
Tamam.
Hadi devam et. Burak çık bakayım sen de. Böyle zorlu dönüşler. Camı azıcık indireyim. Eyvallah. İlker abi sen de alalım. Ardından da ben döneyim. Ondan sonra da çıkalım.
bakalım D A F'ın rampada performansı nasıl olacak?
Tabi harfiyatta nasıl falan.
Mesela abi senden sonra kim?
Benden sonra istersen gel, ister Furkan gelsin.
Ben kesin çıkacağım da yani çünkü yedi yüz elli beygir var bende.
Sen kesin çıkarsın. Seninki yandan yemiş laf. Abi bak yani biz yaptık, görüyor musunuz arkadaşlar? Biz yaptık oldu. Harfiyat tırına bak. Tam böyle bir harfiyat tırı. Hani alnında yazıyor neredeyse. Ben harfiyat tırıyım diye bağırıyor benimki. Mehmet'inki ucundan.
Onu da yaptık.
Diğerlerinki de birazcık sıkıntı. Özellikle İlker abininki tam bir fiyasko yani. Skandal ya. Öyle tır mı olur?
Ya.
Maden güzel. Bu arada İstanbul'da bu maden arkadaşlar, haberiniz olsun. Türkiye'de. Onun içinde böyle tatlı güzel bir maden. Buraya hiç gelmedik videolarda galiba. Bu da ilk oluyor. Abi araba böyle konforlu hissettiriyor.
Bence madene benziyor.
Özellikle böyle daşta toprakta giderken onu fark edebiliyorum. Bir konforlu geliyor. Fazla ses de almıyor. Benim ilk izlenimlerim o şekilde. Bakalım virajlarda falan nasıl olacak. Bu arada şuradan da geçiliyor ha. Söyleyeyim. Genelde buradan geçiyoruz. Tam harfiyatçıyım ha. Eski harfiyatçılardan kim kaldı bak.
Aa.
Sefere senden daha hızlı gideceğim.
Geri... Selam, bu iki gerizekalı ne yapıyor burada?
<laughs> O iki gerizekalı birbirine bakıyor. <laughs> Lan ne yapıyorsun mal herif, birbirine bakıyorlar yani.
Videodan önce diyordu ki yapay zekanın suçu yok. Yapay zeka normal. Al, yapay zeka çok normal.
Ne var oğlum, tanımışlar birbirlerini, birbirine bakıyorlar yani bu gayet normal bir şey. Gerçekte yok mu sanki?
Ay, A-, A T S'de benim başıma da gelmişti.
E, Van Gölü'ne durup baktıydı adam ama haklıydı yani. O Van Gölü'ne herkes bakar.
Kantara giriyoruz bu arada.
Kantardan kaçsak mı? <laughs> Kaçmayalım veya girelim. Fazla tonaj yok ya. Kantara girebiliriz.
Bana girmeye gerek yok dedi.
Olsun, sen de gireceksin. Anca beraber kanca beraber Cem.
Sana giren girmiş ya, girmene daha gerek yok ya.
Peki.
Oo, herkes de Cem'e giriyor yani, böyle bir şey yok.
Niye kantara giriyorsunuz ki?
Niye girmeyelim?
Niye girmeyelim ki?
Gerek yok bence.
Neden?
Ben otuz bir ton çıktım.
Paran mı çok? Öde Cezayı.
Bak gerçekçi beşle gireceksin diyor. Ben üçle gidiyorum.
Ya kantarda durmaya da gerek yok bu arada. Bilginiz olsun.
Yeni rota
Böyle yavaş yavaş giderken hadi artık.
Oha.
Hadi be.
otuz iki ton.
Enter'a böyle spamlıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten zaten kantarlarda durulmaz. Üstünden yavaş yavaş geçersin. Evet bak.
Oha.
Neredeyse durmadan hallettik.
Abi tırın ağzına sıçtılar.
Oğlum ne oldu lan öyle? Abo.
Yapay zeka normal.
Adamın gö kalkmış. Ne olmuş buna böyle ya? Birader gö kalkmış. Eski D A F O da. Değişik bir şey olmuş.
Oo.
Abi eski diyorsun da sanki D A F doksan beşe.
Oğlum yani artık D A F'ın şu an üç serisi var oyunda. Yani eski artık onlar.
Olsun.
ve sonra sağa dönün.
Benim gözümde hiçbir zaman eskimeyecek onlar.
Cem'in D A F fetişti bak.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Öyle bir dedin ki aşık gibi söyledin Cem.
Sağa
Abi D A F adam da D A F'a laf
Kırmızıda duralım.
Mehmet Zengin
yok.
Ya şey oldu, geçen İskandinav yollarındayız. Ömer'le yeni D A F'ı test ediyoruz harfiyatta. Aldık abi tırı. Lan her virajda tek tekere kalkıyor, böyle yan gidiyor falan. Değişik değişik hareketler sergiliyor. Araba yol tutmuyor belli zaten. O soldaki ne yaptı? Gel korkma gel. Ondan sonra şey yaptım. Ömer D A F'la devam etti. Ben gittim Scania'mı aldım. Benim meşhur bir harfiyat Scania'm var. Bilenler bilir. Kirkenes'te az gitmedik onunla. Onu aldım, Ömer'in peşine takıldım. O an dedim sorun D A F'ta mı yoksa bende mi? Abi cidden bu arabada bir dengesizlik var. Bilmiyorum fark edeceğiniz mi ama yani bir Scania kadar iyi yol tutmuyor. Harfiyata da ya tip olarak güzel bak. Tam diyorsun harfiyat arabası ama teknik anlamda harfiyata pek gelmiyor. Pek güvenli hissettirmedi bana. Bilmiyorum sizler ne diyeceksiniz? İlk defa harfiyat deniyorsunuz herhalde siz. Bak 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 bak. Bu viraj baya kötü ya. Acaba şey de olabilir. Biz Ömer'le oynadığımız zaman Dorset'e taş yükü vardı. yirmi ton taş götürüyorduk. Gerçekçi baktığımız zaman hani taş arabanın bir tarafına doğru kaydığı zaman arabayı devirir ya, ağırdır hani kaya gibi taş. Acaba ondan mı diye düşünüyorum. Ama Scania o kadar yatma. Gene arada bir fark var.
Yol daralıyor, dikkatli gelin.
Yol daralıyor mu?
sola doğru.
He, soldan gel.
Daralsın, iyidir. Mancı bir türlü çıkamamış. Acemi galiba. Ben olsam o kırk defa çıktıydım. Adam bekliyor orada.
Man otobüs.
Allah Allah.
Yok yani mantırı ben sevmiyorum. İçi filan çok şey gelmiyor. Abi biri kötü diyor, millet ya hepsi kötülüyor.
Ben dardan geçiyorum arkadaşlar.
Tar sevenim dat.
Bak adamın tır gidiyor.
Mehmet'e sor.
Scania motor takmış gidiyor. Bak şuna bak.
Tövbe basmıyorum bile de.
Daha basmıyorum bile. Abi sen tenteyi de çekmişsin İlker abi. Hiç üşenmedin mi ya?
Yok ya. Ne olur ne olur.
Bana da çek dediler de ben çekmedim.
Adam pastırcı işte, görüyor musun?
Buralar yandı.
Aa, harbiden o astırıcı ya.
O astırcı.
Evet,
Ben şu
Değil mi seni?
Tekirdağ üzeri gidiyoruz. Şu anda Tekirdağ'dayız. Sağ taraf falan mükemmel. Tam böyle bir şehir gibi hissettiriyor. Üst geçitler de aynı şekilde. Öttürmeyin de geçin daha gel.
Buraya kadar geliyor mu bunun sesi?
Çekmiyor. Geliyor.
Kerem niye ekrandaki?
Vallahi biz Cem'le birbirimize selam verdik ya.
He.
Cem'le siz birbirinize selam verdiniz. Taburda ben duydum.
Oha.
Hadi ya sizi bir görelim ya.
Soldan devam edin.
Aslanlar gidiyor, aslanlar diyeyim hadi.
Su sıçıyormuş bir de.
Oo, aslanlar gidiyor. Hafriyat bizim işimiz ama D A F'ın işi değil. Scania'nın işi.
Hafriyat işi gönül işi.
Aynen bak, harfiyatta acemi olanlar nereden anlarsınız abi? Kamera ayna taktıysa acemidir. Net.
Ya biz yenilikçi adamız, ne acemi ya.
Abi hafriyat yenilikçilik kabul etmez. Onu geçeceksin. Harfiyatı aksor alacaksın. Pataküte gideceksin yani. D A F bile çok harfiyatı.
Aha. Peynirli cips kokusu.
<laughs> Ay.
Daha keşfedildi diyor.
Neyse ben de.
Tekirdağ sen yeni mi keşfettin?
Ay.
Puh, hain seni. Oğlum bak yıllarca bu oyuna Türkiye D L C'sinin gelmesini bekledik.
Keşfedildi de ben sırf alttan
Ha geldi. Tamam, Avrupa kısmı geldi. üç şehir var. Ya bari şu üç şehri karış karış gidin sürün Ya ben ilk çıktığımda öyle yaptım. Her yeri ezberimde Türkiye. Adam daha Tekirdağ yeni keşfediyor.
Ya.
Abi benim sevim farklı. Ben de biliyorum da. Senin gibi altı yıllık sev kullanmıyorum.
Allah'ım.
İşte oynayacaksın böyle.
Ama bana çok yavaş gidiyor.
Vites olsa da oynasak ya.
Sola geçtim. Ar
Gerçi vites olsa bile ben bu arabada vitesli oynamam. Çünkü yeni araba.
Sağ elle sol ayak boşta.
Abi
Tabi. Hatta dur tam tırcı olayım.
bir de ben.
Dur sol ayağımı kaldırdım. Ha şöyle gidelim. Sol ayağımı camdan çıkartayım mı? Lan yapay zeka laga giriyor lan.
Abi kolonya sıkıyorsun.
Yapay zekanın interneti kötü.
Abi kolonya.
Dolap.
Yapay zeka Türk Telekom kullanıyor.
Benzinliğe girsek.
Ha bu arada kolonya sıkmayı unuttun Yüksel abi.
Girsek.
Harbiden unuttuk. Sağ ol hatırlattığın için hemen sıkalım.
Parfüm bitti.
Bekle bekle yanına geliyorum, bana da sık.
Sana sıkmayacağım. İzleyicileri sıkacağım ben. Allah Allah.
Yüksel abi parfüm bitti mi?
Parfüm bitti.
Oradan alırım.
Tesiste kuru yiyek mi ya?
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Geleyim.
Kolonyamızı sıkalım. Tesise girek mi lan?
Yeni parfüm getireyim. Mercimek çorbası içelim.
Biri yakıt alıyor ya.
Bir kuru yerdik ya.
Gire, girelim mi?
Ben.
Devam et.
Neyse devam edelim yavaş yavaş ya.
Yüksel abi parfüm getireyim mi sana?
Efendim. Yok getirme.
Döner de yeriz.
Yok.
Döner yiyek.
Arkadaşlar Cem Ankara'ya gelecekmiş. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Yani beni
Ya
Oğlum.
kurtarın Cem'den.
Furkan abi.
Arkadaşlar Yüksel abiye yapmamı istediklerinizi yorumlara yazın.
Vallahi bulursan yaparsın. Ben sen Ankara'ya girdiğin an ben çıkacağım. Ben biraz yapıştırıyorum ya.
Mi var sende?
Rampa çekişi güzel.
Basıyorum.
Hızlanıyor.
Bas.
Rampada hızlanıyor en azından. Rampa çekişi güzel.
Kerem bir dakika.
Aynen ama yol tuşu güven vermiyor. Baksana şuna bak.
Olsun, rampa çekişi güzelmiş.
Oh, Allah devrildim. Yattım ya, yat.
Abi.
Yattın mı? D A F'ın sınırlarını zorluyorum şu an. Yol tuşuna bir bakalım. Arkadaşlar slalom testi, geyik testi. Dur bak bu, bu hızla gidiyoruz şu anda.
Geliyorum arkadan hemen.
Neden bu hızla gidiyoruz bilmiyorum ama. Diyelim ki önümüze bir geyik çıktı. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle kurtarıyoruz. Bu da şoförlük ister vardı.
Abo.
Herkes de böyle <laughs> kurtaramaz. Çek rotarları. Ama güzel kurtardık.
Abi retarder öyle çekilmez ama sen bilirsin.
Yavaş.
Hani retarder et diye çeker.
Frenleri iyiymiş. Frenleri iyiymiş. Ben sevdim de.
Geç geç geç.
Değilmiş, değilmiş.
Ya, acil fren sistemi çalışıyor bak.
Yok çalışmıyor. Acil fren sisteminde kalsa ben şu an patates olduydum ya. Kendim bastım cep.
Olsun. Acil fren sistemi çalışıyor. Bu kim?
on iki.
Kim o?
Denizi geçin.
O kim lan? Nereden geçiyor?
Kornayı patlattık ya. Korna yandı Yüksel abi.
Kerem nereden geliyorsun sen ya?
Ya yapıştıracağım, yapıştır.
Yüksel abi.
Efendim?
Korna yandı.
Yansın ya. Yanan hayallerdi, sen kornayı gördün Cem.
Pozisyon çalışmıyor. Helal.
Ben yapıştırdım geliyorum, dur bakalım.
Yüksel abi gel. Ara, ara yaptık, gel gel.
Azıcık az
Gel gel Cem'le ben araya.
Tırdan ara yap.
yavaşlayın. Oğlum yetişmiyor benim tır. Yol bitecek, az yavaşlayın.
Geçebilir misin?
Çok dar.
Geç geç. <laughs>
<laughs> Sana vurdum mu?
Oha!
Oha, oha.
Abi <laughs> arkaya baksana.
Yavaş gelin yavaş.
Çekil, çekil, çekilin, çekilin.
Arkaya bakmamak lazım bazı konularda Cem.
Çekil,
Yok.
Ananı s**eyim.
çekil, çekil.
Abi.
Oho.
Ya.
Arkadaşlar bazı konularda geriye dönüp bakmamak lazım. Ben baksam büyük ihtimal ortalık karıştı.
Allah.
Ama Cem çok dardı oraya.
Abi s**tin attın ortalığı ya.
Oğlum çok dardı.
Yüksel abiyle biz yola devam ediyoruz.
O kadar da değildi, geçerdim.
Bayağı dardı ama benim videoda görün bak.
Geçerdin abi.
Bak videoda görün, cidden dardı.
Dak T V nerede?
O kadar dardı ki yani dedim ki atayım yani, o kadar dar bulmuşuz.
Abi
Evet giriyoruz Cemel Tex'e.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar safları sıklaştıralım. Cemel Tex'e güzel girmemiz lazım. Öttüre öttüre. Biz geldik.
gelin dol.
Biz geldik. Oh, biz geldik. Allah da belanızı versin.
Abi kapıyı kapattılar.
Kapıyı mı kapattılar? Kırarız. Koç başını getireceğim.
Getiriyorum abi.
Tamam biz geldik.
Of çuh. Aha açtım kapıyı girdi.
Tamam. Bu Cemal Tex. Kodumun firması ya. Tamam öttürmeyin yeter abi yeter.
Yüksel abi gel yanıma park.
Öttürmeyin. Park edelim. Yalnız ben şuraya yanaşmam lazım.
Yemişler buna önce.
Cemal Tex'in ne yaptığını sorgulama Cem. Az s**tir.
Abi camları falan takmış bunlar.
Cemal Tex Cem. Senin mi lan yoksa bura? Lan Cemal Tex Cem.
He.
Senin mi lan bura yoksa? İsminde bir benzerlik var.
C E O'suyum buranın.
C E O'su musun?
Bir sürü şirketim var da bu sadece bir tanesi.
Yani senin mi burası?
Adam durmuş abi.
Aynen.
Senin ben a**ına koyayım. Arkadaşlar Cem'e küfürlerinizi bekliyoruz.
Bula bula bir isim.
Cem Cemal Tex'in sahibiymiş. Nihayet bulduk.
Abi bu şube şube benim değil ama marka benim.
Beni ilgilendirmez. Cemal Tex seninmiş.
Bana
Evet o zaman bitirelim. Harfiyat tırlarımız ile Cemal Tex'e de gelmedik demeyiz. İndiririz birazdan. Damperleri kaldırır. Ardından evli evine, köylü köyüne. Güzeldi.
kafana düşeyim.
Ne?
Kafana düşeyim mi?
Kafama düş. Zaten sen kafama düşmezsen ben rahat edemiyorum Cem.
Düşeyim.
Alışkanlık oldu.
Açık lan.
Aferin. Ha, yüz verdik, tepemize çıktılar.
Lan ben düşeceğim.
Tipe bak.
Siktir lan.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Bir tek siz mi düşüyorsunuz lan? Ah, ah.
Ha.
Gökten tır yağıyor.
Ha.
Al. Gökten tır
Ha.
Al.
yağsa bize dorse düşer.
Götten mi tır yağıyor?
Gökten tır yağmaz. O ananı avradını.
Oha.
Bu güzeldi. Oh çok güzel.
O Kokuş.
S C S şu anda pişman multiplayer getirdiğine. Oğlum ama muhteşem fiziklerle uçuyorsunuz ha. O çok güzel. Bak harika.
Bak.
Fiu.
Direksiyon kopacak şimdi.
Bak bak.
İlker abi.
Evet direksiyon kopacak ya. Bu bina artık benim arkadaşlar. Yarrak benim. İçine düşüyor. Allah kahretsin. Binanın içindeyim.
Sakin. Hani?
Bakın. Artık bu bina benim. Ben oturacağım burada.
Mükemmel ya.